Gaziantep'te Onurcan, Amasya'da Hasan, Trabzon'da ise dokuz yaşındaki bir başka çocuk kayıptı. on yaşındaki Onurcan'ı bulmak için iki gündür devam eden çalışmalardan henüz sonuç yok. Hasansa on bir yaşındaydı. Ne yazık ki cansız bedeni düştüğü sulama kanalından çıkarıldı. Trabzon'da kaybolan çocuk Suudi Arabistanlı, o da düştüğü derede kayboldu.
E, arama tarama faaliyetleri halen devam etmekte. Herhangi bir iz halen yok.
Onurcan'ı beş yüz kişilik ekip arıyor. on yaşındaki çocuk iki gündür kayıp. Gaziantep Araban'da otizmli Onurcan Özdemir ailesiyle birlikte fıstık bahçesindeydi. Çocuk ortadan kaybolunca aile önce kendi imkanlarıyla evlatlarını aradı, bulamayınca da yüz on ikiye ihbarda bulundular.
Maalesef herhangi bir bilgi yok.
Arama çalışmalarına komando ve korucular da katıldı. İnsansız hava aracı ise gökyüzünden bölgeyi taradı. Yaklaşık altmış kilometre karelik bir bölgede beş yüz kişi seferber oldu ancak Onurcan'a hala ulaşılamadı.
Edindiğimiz bilgilerin hepsini, ihbarları değerlendiriyor. Olay yerine hızlı bir şekilde intikal ederek durumu kontrol altına, muhafaza altına almaya çalışıyoruz.
Trabzon'da ise dokuz yaşındaki Suudi Arabistan uyruklu çocuk Haldizen Deresi'ne düştü.
Burada çocuk suya kapılıyor. Baba da çocuğu kurtarabilmek için o da suya atlıyor. Ee, az ileride baba bir kaya var yirmi metre aşağıda, hemen oraya kendini atarak kurtulabiliyor. Ama maalesef çocuğu göremiyor.
Azgın suda ekipler Suudi çocuğu arama çalışmalarına başladı. Aile endişeli, balık adamlar derenin dibini tarıyor, aramada demir çubuklar da kullanılıyor. Amasya'da ise sulama kanalına giren on bir yaşındaki Hasan Uysal suya kapılıp kaybolmuştu. Ne yazık ki acı haber geldi. Kanala su akışı kesilip seviye düşürülünce talihsiz çocuğun cansız bedeni bulundu.